Mısır'da Firavun halkını zalimce yönetiyor, Allah'ı inkar ediyordu. Ancak Allah Hazreti Musa'ya bir görev verdi. Firavun'a git, halkımı özgür bırakmasını söyle. Musa, Firavun'a karşı Allah'ın sözünü iletmek için yola çıktı ama Firavun inatla karşı koydu. Ve sonra Allah'ın gücü bir mucize olarak ortaya çıktı. Mısır'ın her köşesine, saraylarına, evlerine, sokaklarına kurbağalar yağdı. Bir anda Firavun'un büyük sarayı, altın duvarları ve görkemli odaları kurbağalarla kaplandı. Huzur kalmadı. Her şeyin üzerinde bir kurbağa vardı. Firavun bu mucize karşısında dehşete düştü. Hazreti Musa Allah'ın elçisi olarak bu mucizeyi Firavun'a bir uyarı olarak sundu. Kurbağalar sadece Allah'ın gücünü göstermekle kalmadı. Aynı zamanda Firavun'un kibrini sarsarak ona bir ders vermek için gönderildi. Sarayın her köşesinde çığlıklar yükseldi. İnsanlar şaşkınlık içinde ne yapacaklarını bilemediler. Firavun bir süre sonra Hazreti Musa'ya başvurdu ve mucizenin sonlanmasını istedi. Ancak bu Allah'ın iradesinin sadece başlangıcıydı. Allah'ın gücü her zaman daha büyük mucizelerle kendini gösterecekti.